Herkese merhaba. PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası, paragrafta yardımcı düşünceler birinci testte hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hemen pratik bilgimizi verelim. Olumsuz soru kökleriyle oluşturulmuş sorularda çıkarılamaz, değinilmemiştir, ulaşılamaz, varılamaz seçeneklere göz atıp anahtar sözcükleri belirleyerek parçayı okumaya başlamanız tek seferde soruyu pratik bir biçimde çözmenize yardımcı olacağı için zaman kaybınızı da engeller. Hemen seçeneklerimizi okuyalım. Keskin bir zekanın gündelik işleri yapmayı zorlaştırdığına, günlük işlerin zeka olmaksızın yürütülmesi gerektiğine, birbirinden zıt parlak düşünceler içinde insanın kendini kaybettiğine, vasat zekadaki insanların işlerini daha kolay hallettiğine, derin bir anlayışın bizi fazla inceliğe ve meraka götürdü. Günlük hayatımızda ve insanlarla olan alışverişlerimizde fazla parlak ve keskin bir zeka göstermek de doğru değildir. Derin bir anlayış bizi fazla inceliğe ve fazla meraka götürür. Şıklarımızda böyle bir cümle vardı. Edirne gitti. Zekamızın olaylara ve dünya işlerine daha elverişli bir hale getirebilmek için biraz ağırlaştırmak, körleştirmek, onu bu karanlık ve bayağı hayata uydurmak için karartmak ve bulandırmak gereklidir. Nitekim gevşek ve sıradan zekalar işleri daha kolaylıkla, daha başarıyla çevirirler. Evet, bu cümle de bir şıkta vardı. Vasat zekadaki insanların işlerini daha kolay hallettiği. Yüksek ve ince felsefi düşünceler iş görmeye elverişli değildir. Evet, keskin bir zekanın gündelik işleri yapmayı zorlaştırdığına, bu da doğru. Keskin bir düşünce inceliği, kabına sığmayan bir zeka çevikliği işlerimize engel olur. A da gitti. Dünya işlerini daha hoyratça, daha gelişi güzel yürütmeli ve her zaman talihe büyük bir pay bırakmalıdır. İşleri derin, inceden inceye düşünüp aydınlatmaya gerek yoktur. Birbirine zıt birçok parlak düşünce ve biçim içinde insan kendini kaybeder. Birbirine zıt parlak düşünceler içinde insanın kendini kaybettiği de paragrafın son cümlesinde verilmiştir. Fakat günlük işlerin zeka olmaksızın yürütülmesi gerektiği yargısına ulaşılamaz. O yüzden B seçeneği doğru cevap. İkinci soru. Bu parçadan yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bu tarz olumsuz soru köklerinde ulaşılamaz, çıkarılamaz, değinilmemiştir, varılamaz gibi hemen şıklarımıza bakıyoruz ve anahtar kelimelerimizi buluyoruz. Şahsına verilen zarara rağmen onları anlamaya çalıştığı anlayış, kendisine yapılan pek çok kötülüğü göz ardı edebildi, Kötülükleri affetmesi, insanların her zaman çok kötü olabileceğine inanmadığı, iyi insanlar olduğuna inandığından bahsediyor. Kötülüklere karşı takındığı tutumdan dolayı hep zarar gördüğü, zarar, başarılarında kaderin payının kendisininkinden fazla olduğunu düşündüğü kader. Hemen metnimize geçelim. Bana kötülük edenleri dinlemeye, hoş görmeye çalışırım. Kendisine kötülük edenleri dinlemeye ve onları anlamaya çalışıyor. Burada A seçeneği var. Ejderhalara ve mucizelere nasıl inanmıyorsam, çok büyük tanıklar olmadıkça insanlarda doğa dışı korkunç canavarlıklar olacağına inanmam. Burada da C seçeneğindeki yargı var. Hemen altını çizelim. Ayrıca ben kadere seve seve boyun eğebilir, kendimi onun kollarına bırakabilirim. Böyle oluşumdan da bugüne dek zarardan çok yarar gördüm. Kader hep benden daha akıllı davranıp benim çıkarımı benden daha iyi sağladı. Yaşamımda başarılmış, zor ya da belki akıllıca denilebilecek bir birkaç eylem vardır. Burada kaderin kendisinden yana olduğundan bahsediyor. Yani başarılarında kaderin payının kendisininkinden fazla olduğunu düşünüyor. Aynı zamanda Bursa yine ilk cümleden çıkartılabilecek bir sonuç. Devam edelim. Bilin ki bunlarda benim payım üçte bir, kaderin payı ise en az üçte ikidir. Bence başarısızlıklarımız kadere yeterince güvenmemekten ve elimizde olmayan bir gücü kendi davranışımıza bağlamaktan geliyor. D seçeneğine hiçbir şekilde ulaşılamaz. O yüzden yanıt D. Üçüncü soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yine olumsuz bir soru kökümüz var ve değinilmemiştir diyor. Hemen şıklara bakıp anahtar kelimelerimizi oluşturuyoruz. Sokullu'nun işaretiyle arabanın hareket ettiği Sokullu'nun işareti. Saltanat arabasının görünüşü araba. Vezirlerin padişahın kollarına girmesi vezir. Yağmurun durmaksızın şiddetlendiği yağmur. Padişahın rahatsızlığı rahatsızlık. Padişah bir şey söylemedi. Perdenin gerisine çekildi. Yağmur durmuyor, daha da şiddetleniyordu. Evet, yağmurun durmaksızın şiddetlendiğine bu cümleden ulaşabiliyoruz. Sokullu'nun işaretiyle altın yaldızlı koruyucu mızrakların arasındaki değerli taşlarla süslü saltanat arabası hareket etti. Burada da yine A ve B seçeneği var. Sakin ve ıslak vezirler büyük kavuklarındaki parlak tuğları sallayarak gözleri yerlerde altın tekerlerin yanı sıra yürüyorlardı. Çadırın önüne gelince arabadan inen padişahın kollarına girdiler. Vezirlerin padişahın kollarına girdiğine de değinilmiş şu cümlede ama padişahın rahatsızlığına değinilmemiş. O yüzden E seçeneği cevap. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemektedir? Olumsuz soru kökümüzü yuvarlak içine alıyoruz ve hemen şıklarımıza bir göz atıp anahtar kelimelerimizi çıkarıyoruz.
A. Tekrar namuslu bir adam olmanın güzel olduğuna, namuslu. B. Parasının olduğu zamanları hatırlamak istemediğinden para. C. Parasızlığa bir süre sonra isyan ettiğinden parasızlık. D. Parasızlığın artık mutluluk getirdiğinden parasızlık mutluluk. E. Vicdanına karşı içinin rahat olduğundan vicdan. Tekrar namuslu bir adam olmak zevki ne güzel. Evet, A seçeneğine değinilmiş. Tekrar namuslu bir adam olmak zevki ne güzeldi cümlesiyle. Boş cebim artık beni rahatsız etmiyordu. Tekrar beş parasız kalmak bir saadetti şimdi. Evet, burada tekrar beş parasız kalmak bir saadetti şimdi cümlesinden parasızlığın artık mutluluk getirdiğinden bahsetmiş. Doğru düşünürsem bu para aslında bana gizli tasalar kaynağı olmuştu. Kaç kere ürpererek ve üzülerek hep bu zamanları hatırlamıştım. Vurdum duymaz bir insan değildim ben. Burada da parasının olduğu zamanları hatırlamak istemediğine değinmiş şuralarda. Dürüst tabiatım bu alçakça harekete isyan etmişti. Çok şükür kendi vicdanıma karşı yine yüceltmiştim kendimi. Vicdanının rahat olduğuna değinmiş son cümlede de. O yüzden cevabımız C seçeneği. Çünkü C seçeneği bu paragraftan çıkarılamaz. Beşinci soru. Bu parçadan çocukla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? Varılamaz dediği için şıklarımı okuyup anahtar kelimelerimi oluşturuyorum. A. Çocuğun babasını kaybetmiş olması. Babası ölmüş. B. Kendisini haksızlığa uğramış hissettiğini, haksızlığa uğramış hissetmiş. C. Babasının savaşta öldüğünü, babası savaşta ölmüş. D. Annesinin çocuğu teselli ettiğine, teselli. E. Daha önce birini kaybetmediğini. İşte o sırada ve hayatında ilk kez çocuk bir yakınını kaybetmenin acısını duydu birdenbire. Çocuk bir yakınını kaybetmiş ve hayatında ilk kez yaşamış bu duyguyu. O zaman ben E seçeneğine ulaşabilirim. Babası cephede vurulup öldüğü için haksızlığa uğramışlığın isyanı, mutsuzluğu, dinmez üzüntüsü kapladı içini. Burada çocuk kendini haksızlığa uğramış hissetmiş. Babası savaşta ölmüş ve çocuk babasını kaybetmiş. Annesine sarılıp onunla birlikte hüngür hüngür ağlamak istedi. Ama annesi hiçbir şey söylemiyor. O da onun yanında gözyaşlarını geri çevirerek yumruklarını sıkmış, sessizce duruyordu. Çocuk annesinden teselli bulmak istiyor ama annesi onun yanında konuşmuyor. Yani annesi çocuğu teselli etmiyor aslında. O yüzden biz bu parçadan D seçeneğindeki yargıya ulaşamayız. Doğru cevap D.
Altıncı soru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yine bir olumsuz soru köküyle karşılaştık. Hemen altını çizdik ve seçeneklerimize hızlıca göz atıp anahtar kelimelerimizi çıkartıyoruz. A. Sabahattin Ali'nin edebi hayatı Muazzez'in ölümüyle sona erer. Edebi hayat diyelim. B. Sabahattin Ali'nin eserlerinde ölüm büyük yer kaplar. Ölüm teması. C. Ölüm toplumsal duyarlılığın açığa çıkarılması için araçtır. Toplumsal duyarlılık. D. Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali'nin eseridir. Sabahattin Ali Kuyucaklı Yusuf. E. Kuyucaklı Yusuf ölümle başlayıp ölümle sona erer. İlginçtir. Bir cinayet olayıyla açılan Kuyucaklı Yusuf yine bir ölümle, Muazzez'in ölümüyle sona erer. Burada ne seçeneğine ulaşabiliriz? Şu saptama yapılabilir öyküleri ve öteki romanları da göz önünde bulundurularak. Sabahattin Ali'de ölüm ağırlıklı bir yer kaplamakta. Evet, Sabahattin Ali'nin eserlerinde ölüm büyük bir yer kaplar yargısına ulaşabiliriz bu cümleden. Hem kurtuluş hem direniş imgesi olarak belirmektedir. Toplumsal duyarsızlığın açığa çıkarılma aracıdır ölüm. Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali'nin eseridir. Çünkü burada Kuyucaklı Yusuf romanından bahsediyor ve Sabahattin Ali'den bahsediyor. Ölüm toplumsal duyarlılığın açığa çıkarılması için araçtır. Nasıl? Şöyle ki Sabahattin Ali'de ölüm ağırlıklı bir yer kaplamakta ve hem kurtuluş hem direniş imgesi olarak belirmektedir. Evet, direnmek duyarlılık gerektirir. Kurtulmak duyarlılık gerektirir. Ve son cümlede de diyor ki toplumsal duyarsızlığın açığa çıkarılma aracıdır ölüm. Toplumsal duyarsızlık açığa çıkarılarak aslında toplumsal duyarlılığa da vurgu yapılır. Buradan C seçeneğine ulaşabiliriz ama A seçeneğine metindeki hiçbir yerden ulaşamıyoruz. Doğru seçenek A.